Herkese merhaba, ben Enes. Bugün Outlast'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dünkü videonun ardından artık oyunu tek oynamamaya karar verdim. Ve kız arkadaşım Bahar'la oynuyoruz bugün. Bakalım başımıza neler gelecek. Geçen bölümü özetlemek isterdim ama size özetleyecek pek fazla bir şey yok. Ee, sadece bölümde korktuk. Başka bir aksiyon olmadı. Şö- şöyle diyeyim mi? Gene önüme bir şey bir şey atlamasın. Anlaşılan gene birisi kovalayacak bizi. Oyun dediğim kadar var değil mi?
Hmm.
Bak buralarda yatakların altına saklanabiliyoruz. Saklanabildiğimiz için bizi birisi kovalayacak. Oh. Ee,
Nerede?
yan odaya girdik de yine bak buradan birisi bizi kovalayacak. Biliyordum. Bak psikopat.
Ben göremiyorum. Hı, gördüm.
Bak. Görüyorsun değil mi aslında? Bu adam yüzünden ben neler çektim ya.
E, kapıyı açsana, içeri gir. Yukarı çık.
Bekle adam gelsin yan odadan çıkacağım şimdi.
<laughs> Arkana bakmadan koş.
Artık korkutmuyor yani bu adamlar. Hiç çığlık atacak diye beklemeyin.
Bari öbür şeyin altına, yatağın altına saklansan. Burada görecek misin?
Ya görmezse onu zaten. Kapıları da kapatayım mı? Ne olur ne olmaz.
<laughs>
Sen manyak mısın?
Baktım korkulacak bir şey yok.
Gerizekalı, korkacak bir şey yok diyor.
<laughs>
Geçip şu bilgisayarın başına bir oynasana bu oyunu.
Ben de bilgisayar başındayım ama oynamıyorum.
Aşkım bir daha yapma onu.
<laughs>
Ananı ya!
Hayır. Ben niye korkmuyorum?
Ya sen korkusuzsun. Benim gibi misin? Ben görmem mi? Kediden köpekten bile korkan adamım.
<laughs> Allah'ım ya.
Nasıl? Ölmemiş. Nasıl ölmüş diyecektim. Tamam birader gideriz.
You're gonna get me killed. Fuck off.
Şimdi gazı kesmem lazım ama nasıl keseceğiz?
Bir şey mi bantlamam gerekiyor acaba? Bantlatmam mı gerekiyor?
Sanmıyorum ya. Bir tuşa falan basacağız.
Sen orada dur. <laughs> Biri gelirse haber veririm.
Şimdi ben yine koşarak gitsem ne olur acaba?
Bence koşma. Evet, eğil git. Şeylerin altından geçsene. Açıktan gitme.
Ya oraların altından geçim geçmesine de her yere sığmıyor bizim vatandaş. Lan brandadan korktum ya.
Benim arkasından. Diyecektim <laughs> geliyor. Öyle durarsan daha çok iyi.
Açıl kapı açıl.
Arkandan. Bak karşıda.
Oh yukarıya çıktık. Gelsene lan tipsiz.
Yukarı çıkamıyor muyum? Orada kalıyormuşum.
Şimdi gaz odasına girdik. Ee, gazı keser isek bu bizi...
Kapının sürgüsü falan var mı? Onları da keserdi.
O buradan gelir mi acaba? Ulan ne radyoymuş? Bir radyoyu kullanamadık.
Girersen içeri.
Şimdi geriye doğru koşacağız. Koşayım mı?
Bence koşma. Kenardan geç.
Kenardan geçilmiyor işte. Aşağı mecbur inmek zorundayım.
Aşağı iner inmez tam karşıda.
Yapacak bir şey yok. Koşuyorum.
Aldım.
Ya öyle yapışır kalırsın. Git götüne bir don giy lan sen. Şey, koltuğa da dikkat edin de bilgisayar reset atmasın. Beni korkutan eşek işte.
Tekme at da git.
Tekme atayım.
Evet.
Ya oyunda vurmak falan yok. Sadece kaçıyorsun. Kaçıp korkuyorsun. Başka bir esprisi yok oyunun.
Ee,
Çok parlıyor ya.
bahçeye mi çıktı?
Aynen bahçeye çıktım. Germe beni.
<laughs> Sen böh desem böh.
Hayır! Ya ağzına! Sandalyeyi bitirme ya, zaten geriye düştüm.
<laughs>
Bak korkutma.
Ya tamam.
Vallahi sana oynatırım bak oyunu.
Ya sadece bir tuşlara basmadım kalıyor zaten.
Ulan var ya hiçbir şey göremiyorum ya.
You don't hurt me anymore.
Adamı yakalarsa var ya.
Melek kaçıyorsa nereye gidiyor?
Ne yapayım, başka çıkış yolu yok. Ha, burayı hatırlıyorum bak. İlk oyunda şurada bir dosya buluyorduk. Bu sesler hiç hayra alamet değil.
<laughs> Adam maske yapıyor.
Kafatasını atmaya çalışıyor. Tek başına oynar ve kaybediyor. İşte oyun matematiksel ispat var. Bir artı iki artı sonsuza kadar toplarsan cevabı ulaşırsın. En sonsuz mevsim sadece burada kadar büyüktür.
Senin de kafatasını atmasını istemiyorsan uzaklaş.
Gidip biz de oynayalım.
<laughs>
Sıkıştık ya la buraya. Ya oraya mı gireceğim ben? Mahkum bile o.
Kapalı zaten.
Aa, merdiven var. Yukarıya çıkmamız lazım.
Çık o zaman.
Çık o zaman. Çık o zaman da nasıl çık o zaman?
Onlardan tırman.
Burada bir yerde bir yol olmalı ya.
Bu pencerenin demirlerinden tırmansan olmaz değil mi?
Şuradan mı?
Yani.
Şöyle bir geriye de bakayım da. Olmazsa bir kesme yapalım.
<laughs>
Korktun mu?
Hayır.
Buradan mı gideceğiz acaba? Hı! Ya!
Hayırdır hayırdır ne?
Bunlar sıkıntılı işte, görüyor musun bak. Böyle, ben böyle insanlarla muhatap oluyorum.
Yukarıda. Yukarıda.
Ne yukarıda?
Biraz önce
Ha, yazık ona, o gitmiş zaten mefta. Bak havada yürüyen adam oğlum ben.
çıksana merdivenden.
Tamam dur, pil falan var mı bakayım da ben. Of. Ben bu oyunu bir de gece oynuyorum, düşün sen.
Ve azıcık soluklan şuraya otur.
<laughs>
Bence girme.
He looks nervous. I would like to kill him.
Oha. Çıplak adamlar.
As would I.
<laughs> Sen bakma. Lan bunlar var ya, görürse benim keser yani. Oha, kafaya halter düşmüş.
Hani görmedim.
Bak. Ya önümü göremiyorum, çok sis var.
Orada. Geri gel. Hızlı gel. Ay seni görmeyecek orada değil mi? Kafanı çıkarma.
Oha. Hiçbir şey gözükmüyor. Belki sisten faydalanarak girebiliriz içeriye ya.
Sen onu görebiliyorsun, o da seni görüyor. Bak iki tane hem de.
Koşarak geçeyim.
Kurtulamaz.
Ya da dur. Buldum. Bu kapı açık. Şu kapı da açık.
Tamam. Onları buraya çekeceğim. Bunlar stratejik şeyler, hareketler, hamleler.
Ay ne iğrenç bakıyor tipsiz.
Bir şey yapmadılar ha.
Arkanda?
Ne döneyim ben manyak?
<laughs>
Sen salak mısın? Bak, hayır ya sen değil.
Ben mi?
Adam kafa attı bize.
<laughs> Kapıyı niye kapattın? İçinde kaldın o kadar şey.
Bunlar bizi görmez. Ya git!
Çabuk çık. Ayaklarından tut Allah. <laughs> Ay. Kafayı ne güzel oldu.
Gelsenize lan.
Burada çıkış yok biliyorsun değil mi?
Buraya giriş olması lazım ama içeride bir doküman var.
Kapı var orada. Açık.
Nerede kapı var?
İşte. Doktor motor varmış. Doğru oraya gideceğiz.
Ya şeyin, ee, bu kuleyi, kulenin üzerindeki kısa menzilli radyoyu kullanıp yardım çağıracağız. Ya
Önüne bak. Orada bir şey var. Hı. Telefonla arasak polisi.
işte telefonlar da çalışmıyor. Hat kesik. Borcunu ödememişler.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but
Bak.
Şuna bir tekme atalım.
Aynen aynen. Öyle bir şey olsa var ya, tekmeyi bir vururum buna.
they were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Bu adam da öldürülmesini bekliyor herhalde. Gelin beni öldürün.
Bu adam anlattığına göre buranın e, sırlarını Billy biliyormuş.
Buraya gelecekler.
Bu Billy dediğimiz hani oyunun en başında bir tane deney yapılan adam var ya. O yüzden deney, denek olarak kullanılıyor. Ulan insan gibi bir yer yok mu ya bu oyunda?
Walrider gene tekmeliyor birilerini.
Küfür et kendine.
Oo, radyoyu bulduk.
Sen kimsin lan? Ödümüzü kırıyor. Adama bak.
Waylon Park, you couldn't just... You couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along.
Lan konuşamıyoruz ki. Nasıl çenemizi kapalı tutmamışız?
But you're done talking now. Do me a favor and die here, Park.
Ne oldu canım? Şeye baksana bir kırıldı mı?
Gitti ya, radyo paramparça etti hayvan herif.
Dur.
Baksana.
Kablolar birbirine tutuşmuş. Çalışılmaz mı? Bence öyle taklit yapsan oradan. Anca kurtulursun. Kaçayım.
Koşayım mı?
Yok.
Oha, bu şişko adam burada ne işi var ya?
Hangisi ben görmedim.
Abi şaka gibi, bu şişko adam ne işi var bu oyunda? Ya bir git Allah'ın belası, bir git ya.
Neyi çıkardı?
Ben ilk oyunda kafamızı söktü yerinden, tuttu kafayı kopardı. İlk oyunda bu adamdan nefret ederdim abi. beş dakika peşimizi bırakmıyor hayvan.
O zaman çabuk uzaklaşacağım. Dur. Gösterme kendini. Koş koş. Koşsana. Kapıyı da üstüne kapat. Kapı yok mu?
Kapıyı kırıyor ki. Buradakiler insan gibi değil. Bak işte öküz ya.
Yangın tüpünü alsam.
İşe yaramaz. Sen ne yapıyorsun lan?
Ne o ne? Yukarı çıkamıyorsun.
Personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately through the administrative block to exit.
Nasıl?
Patients under restraint are advised to remain calmly in their room until
Çıkışa git o zaman sen de.
Çıkışa gideceğim gitmesine, çıkış nerede?
Geldiği yolu biliyorum.
Another poor soul.
Ha, heh.
Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Bu adamı hatırlıyorsunuz değil mi? Bu adam gerçi ilk oyunda çıplaktı. Lan Peder Martin değil mi? Yok değil. Şuradan geliyorduk ilk oyunda. Bu adam bize bir yazılar yazıyordu.
Fuck you! Fuck you, you filthy! Get out of my
Terbiyesiz.
Oh God! One of them's coming! It's not even human anymore!
Ya kapatma, kapatma, kapatma.
Block it! Shut it in!
Onu yazdım onu ha. Çıkışa bir çıkalım.
Bak bak bize dolap koyuyor üstüne.
Yavaş.
Yok buralarda bir şey yok. İlk oyundan hatırlıyorum ben buraları ya.
Hayır, onunla alakası yok. Hasta ya.
Kameraya el salla. Hi. Hello.
Bonjour.
Ya öküz.
Hayır.
Ayı geliyor. Ayı geliyor. Şişko ve çıplak olan adam peşimizde tekrardan. Ulan adam bizden daha atletik ya.
Çıktın.
Oh shit. Geçtik sonunda.
Çatıya çık bakayım. Aşağı inme.
Ya aslında ben bölüm burada bitiririm hazır sevlemişken.
Bence de.
Akşam bir video daha çekerim zaten.
Ha, korktuysan şimdi çekebiliriz, sorun değil.
Yok yok. Çünkü buradan bayağı bir mesafe var. Şeye gitmemize. Yönetici bloğuydu sanırım. Aynen. Neyse gençler, burada bölümü sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtin. Ee, ne diyeyim ki başka? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.